Kara kara.
Bu da çok çabuk sıkılıyor ya.
Ya oyunun öyle bir garip bir yanı var. Yani apokalips olmuş, zombi salgını var, sıkılıyor karakter ya.
Manga okuyamıyorsun, oyun oynayamıyorsun.
Ama dışarıda zombi salgını var. Her an ölebilirsin ağzına varayım. Nasıl sıkılıyor?
Aynen abi. Sıkılması biraz garip ha. Yat uyu. Yarın okula gitmen gerekmiyor. Ne güzel işte.
Mustafa şu evi tamir et lan.
Yani radyo.
Sen marangozsun.
He fıtça hadi.
Ne lan?
Hadi hadi.
Ne hadi?
Hadi oğlum ne ya? Allah Allah.
Ne istiyor abi bu?
Oo bileklik.
Tamir et daha.
Neyi tamir edeyim lan? Ben tamirci miyim?
Değil misin?
Allah. Yok. Tamircilik kitabını okudum ama tamircilikle
Tamam yeterli o ya, biliyorsun işte, Allah Allah.
Muhammed sen ceset dışarıda yerde. Attık evin içine.
neyi?
Attık. Saat olur oğlum yazdı. Oğlum mu?
Saat.
Oğlum mu?
Ne demek oğlum?
Şşş. Oğlum sana hayırdır lan?
He?
Yürek mi yemiş kahvaltıda, ne yapmış acaba?
Oğlum antidepresanları niye almıyorsunuz?
Al al, altı depresyon bana <laughs> lazım.
<laughs>
Abi cidden bu gerçek kişiliklerimizi yansıtıyor bu karakterlerimizi bizim. Demek muslukla ben hayatta kalırız, siz ölürsünüz. Ben burada kitap okuyorum musluk. Bakalım hemen biz geliyoruz.
Niye burada okuyorsun oğlum? Yatak odasında oku, yürü git.
Şeyde lan, evin içinde okuyorum.
Ölürsen benden değil. Evdeki her şeyi söktüm Furkan. Yatak falan söküyorum.
Yatağı niye söküyorsun lan?
Marangozluk veriyor.
Lan cala. Yatak niye söküyorsun oğlum? Başka evlerin yatağını sök.
Kapıları da söktüm. Senin kapın da yok, fark etmedin mi?
Sen benim evimi mi söküyorsun?
Orayı da söktüm.
TV, televizyonda mı parçaladın musluk?
Evet. O da elektrik veriyor.
Hey.
Hey.
Sesim geliyor mu?
Oo evet abi.
Yok gelmiyor abi.
Oğlum ben ne zamandır boşa mı konuşuyorum?
Evet.
Hehe. İşte için araştırma. Lan Furkan minibüsü nereye götürdün lan?
Diye. Uzaklara.
Pislik.
Ne yapacaksın?
Şu arabalardan birini alayım da görsen.
Hangi arabayı alıyorsun? Alamazsın ki.
Sen öyle san.
Anahtarı yok. Kiliseden içki çıkıyor ya. Nasıl bir kilise lan burası? Hristiyanlar içki içebiliyor mu lan? Haram değil mi?
Aram değil onlara.
Değil mi?
Hatta onlar sevap gibi bir şey onlar.
Şey değil mi? Şarap Hazreti İsa'nın kanı, ekmek de eti.
Yok.
Zombiler ezmek arabaya zarar veriyor mu lan?
Evet.
Ne kadar zarar veriyor?
Çok.
Bu ne? Aha kendi cesedimi buldum.
Zombini mi?
Ölmüyorum la. <laughs>
Bayağı dayanıklısın ha. Aranızda panik atağı olan varsa beta bloku ver.
Kimseye kalmadık çok şükür.
Allah Allah. Kal lan, ne olacak bana?
Yemek getireceğim eve birazdan.
Evin beyi.
Oo, ekmek mi getiriyorsun sen eve?
Hehe.
Oğlum köpek mamasını ne yapacağız lan?
Yeriz.
Aa, mutsuzluk yapmıyor lan köpek maması. Yeriz o zaman.
Nasıl yapmıyor lan, bir dakika ne?
Yapmıyor.
Ha, onarılma hiçbir zaman diyor. Yani
Hiç onarılmamış.
Yani hiçbir zaman onaramayacağım.
gerek yok.
Hayır, hiç onarılmamış. Bir kez onarınca 1x yazıyor. İki kez onarınca 2x yazıyor.
Hayır, hiçbir zaman onaramayacaksın Mehmet abi.
Nasıl onaracak?
Abi sen yok abi şuna inanma ya.
<laughs>
Bandı elime aldım.
Çekice bir sağ tıkla. Çekice bir sağ tıklasan abi.
Olmuyor öyle.
Ne olmuyor?
Elime aldım şeyi, bantı.
Bant eline almayacaksın abicim. Bant üstünde dursun.
Yok, tamir yok.
Tamir yoksa onarılmıyor. Aa, nasıl lan? Saf aptal ya.
Oldu lan.
Camı kır dedim, eliyle vurdu. Lan hıyar mısın?
Neyle?
<laughs> İnanılmaz ya.
Çocuk kendini öldürecek ya.
Bak bak, eliyle yumruk tokat atmazsın. Dirseğinle vurursun.
Yok işte çar güçlü oğlum, yumruk atarak kırıyor.
Norm Lan güçlü değil, aptal ya.
Okulun içinde bir cuvara yakalım. <chuckles> Adam çok susanıyor, çok acıkıyor, çok terliyor.
<laughs>
<laughs> Evet abi, senin karakterin ölecek ya.
Yani hiçbir şey olmazsa kendi kendine ölecek. Bağımlılıklarından ölecek.
Abi niye öyle bir <laughs> karakter yapmış? Çok acıkıyor, çok susanıyor.
Bak şu anda da midesi bulanmış diyor.
<laughs> Al işte.
İşleri biraz ağırdan al diyor.
Ama lan nasıl bir zamanlama şey yaptıysam tam zamanında bitti zaman.
Kes la.
Kime diyorsun lan?
Kocamaza. Abimle ben böyle konuşuyorum.
Ne diyor?
Abi ondan sonra bir hafta bayılıyorum.
<laughs>
O, tabii uyanınca hatırlamıyor hiçbir şey. Yapmaya yapmaya devam ediyor.
Hayır. Ders almıyorum hiç.
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam.
Ve aleykümselam.
Nasılsınız beyefendiler?
İyiyiz. Kocamaz seni sormalı.
Distinguished gentleman.
Yani Hindistan'da programda bir çıkartmışlar ya kitap, hızlı kitap okuyor diye.
He.
Adam böyle bıdı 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 ediyor. Ondan sonra orada bir tane de elinde su tutuyor. Diyor su dök su dök. Yaprakları çevirecek ya. Döküyor ondan sonra bıdı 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 tamam bitirdim diyor.
Allah'ım ya.
Bir şey soracağım. Evde 40 kiloluk kütüphaneye nasıl 48 kilo şey yüklediniz ya? Şu an
Yapmıyorum bir tane şey.
hele <laughs> yok yüklenmiyor ki, imkansız.
Yok, <unintelligible> mu? Ne olacak? Fazla olsa kırılacak mı?
Bilmiyorum ki ya, nasıl mümkün oldu onu merak ediyorum daha çok.
Musluk dur, sen yerinde dur, ben geliyorum.
Yo yo, yukarı çıkıyor mu dediğim yok. He.
Et yediğiniz zaman zombiler etin kokusunu alıp geliyormuş.
Furkan niye böyle bir şey yaptın?
Duydunuz mu?
Sen Allah Allah yani zombiler için.
Duydum. Lan Furkan senin yüzünden zombi geliyormuş bak.
Zombiler onun kokusunu alıp geliyormuşlar.
Ya ne yapıyor musluk?
Canın gitti mi?
Şu yüzük kullanmanın bir avantajı var mı?
Bilmiyorum.
Yok galiba.
Yumruk atıyorsan belki vardır.
Ama ağırlığı var biliyor musun?
Bir ağırlığı var tabii abi. Ne lan?
Ne istedin lan bana çarptın yine?
Senin arabanın bak kaput gittik. Kaput gitmiş. Ön sol camı eksik.
Evet. Boyası da üstüne boya atmışsınız.
Niye acaba? İki kere çarptı birileri bana.
<laughs> Aküsü de kötü. Kaloriferler de iyi çalışmıyor.
Allah Allah, niye acaba?
Yani bu da tabii fiyat değerini düşürüyor ya tabii.
Arka sağ kapı gitmiş. Arka sol kapı da gitmiş. Kaput gitmiş.
Daha önce kaza atlatmış araba. Zombilerin ısırmış her tarafını.
Akü kötü zaten. Aküye bak. %53. Sen bunu sat bence.
Araba için İngilizce anahtarı da gerekiyormuş.
İngilizce anahtarım.
İngilizce anahtarı mı?
İngiliz ya. İngiliz anahtarı.
<laughs> Musluk.
Döverim sizi.
Kurtulamazsın bunlardan.
Sonra.
Ormanda koşarken düşüyorum.
<laughs> Alt tuşuyla koşma Mehmet abi sakın.
Aha. Atla koştum ve şu an yaralandım ama
<laughs>
Al işte.
sargı. Aha, açıklamalı harita diyor.
Alayım mı lan hepsini? He, onlar da şey yazıyor abi. Bir şeyler yazıyor.
<laughs> Yanında da şey yazıyormuş.
Allah Allah. Aa Furkan yanlışlıkla çöpe çarptım lan yolda giderken. Sisten göremiyorum ya ondan.
Bir önemi yok.
Aa Furkan yanlışlıkla binaya çarptım lan.
Hı hı.
Furkan direğe de çarptım. Sisten görünmüyor.
Beynine de çarptı mı Musluk? O da gözükmüyor ya.
Nasıl vuruyoruz lan?
Sağa basılı tut.
Sol tıkla.
Nişan al. Sol tıkla. Sağa bırakma hiç. Lan vurma saf.
O sana vurmuyor. <laughs>
Musluk ne kötü sana vurmuyor.
Allah'ım ya.
Seviyen bunu anlamak için yeterince yüksek değil. Sen geri zekalısın diyor.
Yok.
<laughs> Bunu okuyacak kadar beynin yok diyor.
Musluk sen arabayı yapabiliyorsun değil mi? Benim arabaya bir bak ya. Birisi bana çarpıp durduğu için biri,
Kim? Kim ya?
birileri. Araba geç başlıyor biraz.
Tamam aküsünü değiştiririz getir. Ama 2000 lira kardeşim ustalık ücreti.
Aa, 2000 lira çok istedin usta ya.
Hadi sen devamlı müşterimsin.
Tanıdığız biz.
Seni de seviyorum. 1800 olur sana.
1800. Abicim az daha 1500'e in bari.
Oo ne yaptın ya? Bunun bana gelişi 1600 ya.
Ya abi
Hadi 1700 hadi. Hadi. Şş.
sana balta verdim balta. O baltayı da
Tamam hadi 1650 olsun. O 50 lira da baltanın şeyine.
balta 50 lira ama o biçim balta.
50 liraya ne nasıl balta alırım var ya uf.
Alamazsın 50 liraya balta. Düzenli bir iyi bir insan olduğum için zombileri hiç çarpmıyorum.
<laughs>
Araban zarar görür diye değil yani.
Yok canım daha neler.
Ampul yenir mi?
Saf.
Dur dene. Oha burada araba mı var?
Evet görmüyor musun saf?
Yok oğlum gözükmedi ki bende hiç. Oğlum arkamda araba varmış hiç gözükmedi.
Allah'ım yarabbim. Bunu videona koy. Bak. Eller yukarı dostum.
O silahı yere indir adamım.
Makyaj takımı lazım olan var mı?
Furkan.
Heh.
Ruj lazım mı ruj?
Furkan.
Döveceğim ha. Yeter.
Vitamin lazım mı?
Furkan.
Yara
Ha, lazım bir tane.
Ne lazım ona?
süt yiyen süt yiyen.
Ha, Furkan.
Ne? Çocuk. Sana çok mu lazım sürekli beni
İyi sağ ol. Şu an kapısını açamadığım için mutlu olduğum bir yer var. Hadi bakalım, bay bay. Lan! Benim çar kasığından yaralandığı için koşamıyor şu an, ağzına bari.
Kasığından nasıl yaralamayı başardın?
Bilmiyorum. Bir zombi geldi, boynumu ısırdı, kasıma gitti yara ağzın.
<laughs> Arkadaş hedefi neyse artık.
Ya nasıl yaptı onu da anlamadım ki. Koşabilirsem eğer demek ki iyileşmişim lan. <laughs> Salak.
Lan ne oldu lan?
Alt tuşuna basarak mı geziyorlar?
Yok lan bir öyle gezeyim. Ana şuna bak. Deri de sıyrık, şey de sıyrık.
Gel buraya.
Dalga geçiyor.
Sağlık kontrolü yapıyorum.
Bandaj da yap ya musluk. Bandajım bitti benim.
Kirli bandaj var, onu da sar.
Hayır lan.
<laughs> Bir şey yok bende, sen sar. Dezenfekte ettim.
Sağ bacağımda acı yazıyor.
Ha, oraya dezenfektan uyguladım, ondandır o.
Saf çocuk çiziye niye dezenfektan yok?
Oğlum enfeksiyon kapmasın yarar. Allah Allah, ne var?
Ölüyorum lan şu anda be. Ölüyorum ölüyorum.
<laughs> Allah Allah. Öl lan. Gel lan buraya.
Nasıl? Ağrı kesici gömelim bir tane.
Gel buraya. Neredesin? Buraya gel.
Tamam tamam iyiyim ben şu anda.
Yok, çıkaracağım o sardığım kirli bandajı çıkaracağım.
Dokunma bana. Dokunma lan. Dokunma lan bana. Yürü git.
Gel lan buraya. Hadi bakalım, bay bay.